Galatasaray'a Brezilyalı yıldız hem de bedavaya. Sezon sonunda şampiyonluğu kazanıp gelecek yıl Devler Ligi'ne gitmeyi planlayan Cimbom'da çalışmalar sürüyor. Devre arasında önemli yıldızları kadrosuna katan Sarı Kırmızılı ekip yaz transfer dönemi içinde görüşmelerine devam ediyor. Galatasaray hücum hattını kuvvetlendirmeyi planlıyor. İşte transfer listesine adı yazılan Brezilyalı yıldız isim. Yönetim beklenen transferleri sezon sonunda tamamlamayı düşünüyor. Sarı Kırmızılı ekip Şampiyonlar Ligi'nde yarım kalan işi gelecek yıl tamamlamak ve grup aşamasını geçmek için kadrosuna önemli isimleri takviye etmeyi planlıyor. Şimdiden çalışmalara başlayan kurmaylar hücum hattına takviye yapacak. Cimbom transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. Galatasaray'ın yaz transfer döneminde kadrosuna katmayı planladığı ismin Felipe Anderson olduğu ortaya çıktı. Santos altyapısında yetişen yıldız futbolcu sırasıyla Lazio, West Ham United ve Porto'nun ardından Lazio'ya tekrar geri döndü. Temmuz iki bin yirmi birden bu yana çizme ekibinin formasını giyen Brezilyalı futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Cimbom tecrübeli futbolcuyla anlaşıp bonservissiz kadrosuna katmak istiyor. Anderson teknik direktör Maurizio Sarri'nin de vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. otuz yaşındaki futbolcu bu sezon Lazio formasıyla ligde oynadığı yirmi dört maçta üç gol ve altı asist üretti. Felipe Anderson'un bonservis değeri ise on milyon euro olarak biliniyor. Galatasaray devleri geride bıraktı. Trendyol Süper Lig'de ve UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden Cimbom'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Okan Buruk takımdaki en uzun süren galibiyet serisine ulaşırken Cimbom bu istatistikle Avrupa devlerini solladı. İşte o istatistik ve tüm detaylar. Yeniden şampiyonluğun en büyük favorisi konumuna gelen Galatasaray sadece Süper Lig'in değil Avrupa'nın da zirvesinde. Sarı Kırmızılar özellikle iç sahada aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çekiyor. Evinde bileği bükülmeyen Cimbom üst üste oynadığı maçlardan galibiyetle ayrılmayı başardı. Galatasaray iç sahada üst üste on altıncı galibiyetini aldı. Buruk bu yakaladığı seriyle sarı kırmızılı takımın tarihinde iç sahada en uzun süre galibiyet serisi yakalayan teknik direktör rekorunu ele geçirdi. Ayrıca Cimbom iç sahadaki başarısıyla Avrupa devlerini de solladı. Galatasaray Süper Lig ve Avrupa'nın beş büyük liginde iç sahada devam eden en uzun galibiyet serisine sahip takım konumunda. Aslan'ın on altı ile liderliği göğüslediği sıralamada yedi galibiyet serisiyle Inter ve Liverpool ikinci ve üçüncü sırada bulunuyor. Leverkusen, Bayern Münih, Atalanta ve Nice ise üst üste altı maçtan galibiyetle ayrılarak bu takımları izledi. Galatasaray'dan on numara harekatı. Ara transfer döneminin kapanmasının ardından Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Takıma bazı takviyeler yapan sarı kırmızılı yönetim şimdi de on numara için düğmeye bastı. Okan Buruk, İngiltere Premier Lig'de oynayan Kolombiyalı yıldızın transferine onay verdi. İşte detaylar.
Transferde titiz bir politika yürüten Galatasaray'da gözler on numara takviyesine çevrildi. Kolombiya basınından derlenen habere göre Cimbom'un İngiliz ekibi Watford'da oynayan Yaser Asprilla'yı gündemine aldığı ortaya çıktı. Galatasaray scout ekiplerinin yirmi yaşındaki Kolombiyalı futbolcu ile ilgili detaylı araştırma yaptığı ve bunu raporlayarak teknik ekibe sunduğu öğrenildi. Hem on numara hem de sağ kanatta oynayabilen Asprilla'ya Okan Buruk'un da onay verdiği öğrenildi. Sarı Kırmızılı yetkililerin kulübüyle kontratı iki bin yirmi altıya kadar süren yıldız isimle gelecek sezon için girişimlerde bulunmaya hazırlandığı gelen haberler arasında. Avrupa'da birçok ünlü kulübün takip ettiği Kolombiyalı yıldız oyuncuya güncel verilere göre altı milyon euroluk değer biçiliyor. Galatasaray'da beklenmedik Nelsson gelişmesi. Cimbom Lig'de yoluna dolu dizgin devam ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un her maçı final olarak gördüğü ve oyuncularından da bu düşünce yapısını istediği aktarıldı. Öte yandan Aslanlar sezon sonu içinde bazı planlamalar yapmayı sürdürüyor. Sarı Kırmızılı kurmaylar gelecek dönemde gerçekleştireceği transferler için şimdiden çalışmalara başladı. Kadrosunda çok önemli yıldızlar bulunan Cimbom yeni genç yetenekler de keşfetmek istiyor. Öte yandan Galatasaray'ın yıldızı Victor Nelsson hakkında ilginç gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray'ın yıldız stoperi Nelsson daha önce ayrılmak istediğini açıklamış fakat yönetim tarafından ikna edilmişti. Bu kez yirmi beş yaşındaki stoper için tam tersi bir durum söz konusu. Yönetim iki bin yirmi altıya kadar mukavelesi bulunan bir seksen beşlik savunmacıyı önümüzdeki sezonda takımda tutmak istiyor. Eğer Nelsson için yaz transfer döneminde iyi bir teklif gelmezse kalması için her şey yapılacak. Önümüzdeki sezon sonrası ise satışına onay verilecek. Galatasaray'dan scout transferi. Süper Lig'de ligin zirvesinde yer alan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Bu sezon tüm kulvarlarda başarılı olmak isteyen Cimbom bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Gelecek sezon genç yıldız adaylarını kadrosuna katmayı planlayan Sarı Kırmızılılardan önemli bir hamle geldi. Yönetimin scout ekibinin önerisi sonrasında Manchester United'ın genç yeteneği için devreye girdiği belirtildi. İşte o isim ve transferin detayları. Cimbom Lig'de yoluna dolu dizgin devam ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un her maçı final olarak gördüğü ve oyuncularına bu düşünceyi aşıladığı kaydedildi. Öte yandan Sarı Kırmızılılar sezon sonu içinde planlamalar yapmaya devam ediyor. Yönetim gelecek dönemde gerçekleştireceği transferler için şimdiden çalışmalara başladı. Kadrosunda çok önemli yıldızlar bulunan Cimbom yeni genç yetenekler de keşfetmek için harekete geçti. Galatasaray'ın yaz transfer dönemi için potansiyeli yüksek yıldızları listesine eklediği ifade edildi. Yönetim özellikle takımdan ayrılacak futbolcuların yerini genç isimlerle doldurmayı hedefliyor. Galatasaray'ın yeni sezon için Manchester United forması giyen Shola Shoretire'yi kadrosuna katmayı planladığı iddia edildi. Sarı Kırmızılıların yirmi yaşındaki futbolcuyu iki sezonluğuna kiralamayı hedeflediği öne sürüldü. Yönetimin planının Shoretire'yi hem geliştirmek hem de genç oyuncudan maksimum katkı almak olduğu belirtildi. İngiliz ekibinin ise başarılı orta sahayı Galatasaray'a kiralamaya sıcak baktığı aktarıldı. Öte yandan Shola Shoretire'nin de Sarı Kırmızılara gitmeye sıcak baktığı vurgulandı. Transferin önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor.
Galatasaray kırk milyon euro için üzgün. Geçen Ocak transfer döneminde Roma'dan kadrosuna kattığı Nicolo Zaniolo'yu sezon başında Aston Villa'ya kiralayan Galatasaray'da İtalyan oyuncuyla ilgili işler sarpa sardı. Nicolo Zaniolo büyük hayal kırıklığı yarattı. Aston Villa sezon başında Galatasaray'dan kiraladığı İtalyan yıldızı geri göndermeye hazırlanıyor. Sarı Kırmızılıların bir sezonluk kiralamadan kasasına giren rakam beş milyon euroda kaldı. Hayal edilen yaklaşık otuz dokuz milyon üç yüz yetmiş beş bin euroluk ve bir sonraki satıştan yüzde on pay hakkı hayal oldu. İşte KAP'a yapılan açıklamada Zaniolo'nun Aston Villa'ya transfer olması durumunda kasaya girecek kalemler. Aston Villa şirketimize beş milyon euro geçici transfer bedeliyle maksimum bir nokta üç milyon euro tutarında şarta bağlı bonus ödeyecektir. Futbolcunun transfer bedeli yirmi iki buçuk milyon eurodur. Buna ek olarak anlaşmamızda on beş buçuk milyon euro tutarında şarta bağlı bonuslar şeklinde açıklanmıştı. Beklenen performansı Aston Villa'da gösteremeyen Zaniolo sezon sonu tekrardan Galatasaray'a dönecek. Ancak taraftarların büyük bir kısmı Zaniolo'nun kalitesini bildiği için bu durumdan mutsuz değil. Galatasaray'dan ses getirecek transfer hamlesi. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluğun büyük favorisi Galatasaray yoluna üç kulvarda dolu dizgin devam ediyor. Sarı kırmızılı takım bir yandan sezonu şampiyon tamamlayıp ipi göğüslemek isterken öte yandan teknik direktör Okan Buruk gelecek planlamasına da devam ediyor. Bu kapsamda Cimbom'da olası bir ayrılık durumunda ezeli rakibi Fenerbahçe'nin eski yıldızı transfer edilecek. İşte o futbolcu ve detaylar. Hali hazırda on dört yabancısı bulunan Galatasaray yeni sezonda bu sayıyı on ikiye düşürmek zorunda. Bu doğrultuda teknik direktör Okan Buruk'un gelecek planlamasını çok titiz bir şekilde yapması gerekiyor. Öte yandan Cimbom'da sözleşmesi sona erecek isimlerden biri de kaptan Fernando Muslera. iki bin on bir yazında takıma dahil edilen Uruguaylı yıldız kazanılan kupalarda önemli aktörlerin başında gelmişti.